Yeni Maraş Sağlık Merkezi temel atma töreninde konuşan Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek, iki bin yirmi beş yılının başlarında bir sağlık merkezine kavuşacağız açıklamasını yaptı. Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi soruşturmasında devam eden tahkikat duruşmasında tanık ifadeleri şüpheleri derinleştirdi. Mali denetim yapmak için görevlendirilen O Ö aynı öğrenci için birden fazla komisyon ödendiğini tespit ettiklerini açıkladı. Tanık M A ise acente anlaşmalarında sözleşme olmaması nedeniyle şüpheli işlemler rapor ettiklerini belirtti. Serdal Gündüz'de Amir Şakarif'in tahkikat duruşması on dokuz Eylül'e ertelendi. Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın neden ve kim ya da kimler tarafından öldürüldüğü soruları hala yanıtsız. Ancak Adli Tıp Kurumu Narin'in ölüm nedenini açıkladı. Küçük Narin'in boğularak öldürüldüğü tespit edildi. C T P'nin yirmi dokuzuncu Olağan Genel Kurulu'nu on altı Mart iki bin yirmi beşte yapacağı açıklandı.